Yaşlanmaktan bazıları korkar. Ben yaşlanmayı çok seviyorum. Ama hele diyordum önceden 80 yaşına varacağım mı acaba? Şimdi de 80'i geçirdim de 90'ı da göreyim diyorum. 90'dan sonra da 100'ü göreyim diyeceğim. Yaşlanmayı çok seviyorum ben. Herkesten büyük olmayı şeref kabul ediyorum onu ben. Herkese verilmez o yaşlılık. Herkes olamaz öyle yaşlı. Değil mi? Öyle değil mi?
Öyle.
Ha, onun için ben yaşlanmayı çok seviyorum. Kimse sevmez yaşlanmayı ama ben övünüyorum yaşımla. Şu yaşındayım diyorum övünerekten. Soran oldu mu? 87 yaşındayım diyorum. Abi bu daha dolmasına var yaşımız 87 ama ben önceden kabul ettim. 87 yaşındayım. Bu sene yılbaşından sonra da 88 olacağım. <laughs> Yazın olacak da olacak yaşım ama 88 olacağım. O zaman da yine övüneceğim. 88 yaşındayım diyeceğim. <laughs>
Sağlıkla yaşa, güzel yaşa inşallah.
Sağlığım olduktan sonra 100 yaşına kadar yaşarım, ne olacak?
Amin. Neden olmasın?
Ha, sağlık olduktan sonra ama sorunlarım oldu mu bazı kızıyorum kendi kendime.
Tabii ki.
Üf, ne yaşıyorum diyorum. Ama iyi oldu mu da istiyorum gene. <laughs> Yaşamak istiyorum gene. <laughs>